Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizler için Kuşadası'nın Davutlar bölgesine geldik. Davutlar bölgesinde sahile çok yakın, aşağı yukarı denize 900 metre yürüme mesafesinde çok güzel bir ev tanıtımına geldik. Umarım hoşunuza gider. Evimiz köşe parselde 3+1. Toplamda 300 metrekare arsa içinde, tabanda 50 metrekare oturuyor. Üst taraf 70 metrekare. Net kullanım 120 metrekare net. Ayrıca işte dışarıda kış bahçesini çevirirseniz 35 metrekarelik bir veranda alanı var. Bu tarz şeyleri zaten videonun ilerleyen dakikalarında size göstereceğiz. Şu an burada kiremit olduğu için aracımızı koyamadık. Normalde otoparkımız burası. Ben Erkam bu taraftan bahçeden değil de evin şu görüntüsüyle bir anlatmak istiyorum. Ondan sonra evin etrafını gezmek istiyorum. Yavaş yavaş geçelim. Şöyle bir Amerikan style görüntüsü var değil mi Erkam?
Evet.
Etrafında dolaşabileceğim böyle bir şöyle sen o taraftan gel, ben bu taraftan geldim. Böyle çiçeklerle ve taşlarla, gayet güzel bitkilerle yeşillendirilmiş. Şimdi burada ne var? Şuradan ve şuradan kapattığımızda ve cam yaptığımızda Erkam, ki özür dilerim atladık. Bina kimlik sertifikamız, biliyorsun şimdi yeni sistemde bunu hep gösteriyoruz. Hatta tekrar seyircilerimiz için görmeyenler olabilir. İlla her videoyu izleyen veya sonuna kadar izleyen olarak düşünmeyelim. Şu şekilde QR kodu okuttuğumuzda, bastığımızda şöyle bakıyorsun uygundur diye Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, görüyorsun değil mi? Ada parseli 1363 ada parsel. Bu bina kimlik sertifikası Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın İskan'a uygun olduğunu denetleyen artık yeni bir sistem. Bütün villalarımızda, evlerimizde bunların hepsi mevcut. Dediğimiz gibi burası sağ ve solu ve önünü kırma camlarla kapattığımızda girişte bir portmanto alanı yapabiliriz burada. Çünkü büyük bir dış kapı görüntüsü var ama sadece bu kapımız açılıyor Erkam. Anlatabildim mi? Bunda okeyiz. Buradan şimdi direkt ben sol taraftan devam etmek istiyorum Erkam. Burayı bir anlatmak istiyorum. Burada otoparkımızı göstermiştik ve burada şarj istasyonumuz var Erkam.
Elektrikli aracı olup da şarj etmek isteyen varsa bu evlerin hepsinde şarj istasyonları mevcut. Şurada bir mutfak için servis penceresi ve ışık alabiliyor. Burada da elektrikli kombimizi koyabileceğimiz kapaklı sonra yapabiliriz üstüne. Plastik doğramadan yapabiliriz. Veranda alanımıza geldik Erkam. Toplamda biz 35 net ölçtük ama aralarla beraber bence daha fazlası var diye düşünüyorum. Çünkü orada bir cam kapama sistemi yapanlar var ileride. Toplam bahçemizi böyle gösterelim. Limon çamları, limon servileriyle böyle ayrılmış. Çok da güzel bir bahçemiz bulunuyor Erkam. Toplamda dediğimiz gibi 300 metrekare köşe konumu olduğu için hatta burası 312 metrekare civarında. Emsalleri 290 ile 312 metrekare arasında değişiklik gösteriyor. Evimizin buradan da bir dış cephesini göstermeni istiyorum. Çünkü orada bir veranda alanında da yine cam kapama yapılabilir. Akşam çok güzel bir ahenkli duruşu var evlerin burada. Köşe konumu olduğu için dediğimiz gibi daha farklı. Her zaman için biz köşe parselleri yani bunu siz müşteriler de çok tercih ediyorsunuz. Her zaman için projeden alımlarda veya bu tarz evlere bakarken her gelen müşteri ilk önce diyor ki köşelerde var mı? Çünkü köşelerin biliyorsunuz hem bahçe payları güzel hem daha ferah. Sağınızda solunuzda kimse oluşmuyor. Ve burada şöyle bir şey var. Burada normalde 250 adet villamız var. Onu da söyleyeyim size. Şu an ilk parsel yapıldı. İlk adada 38 tane dairemiz var. 38'in içinde 4 tanesi özel havuzlu, 34 tanesi ikiz, ayrık ikiz ve tek müstakil olarak geçiyor. Ve ben hızlı bir şekilde eve doğru geçmek istiyorum. Umarım detaylı olmuştur Erkam. Nasıl? Güzel mi? Devam edelim hadi. Evet Erkam. Tekrardan merhabalar. Güzel bir çelik kapımız var. Girer girmez ve alt tarafta lavabomuz ve tuvaletimiz var. Burada banyo yok alt katta Erkam. Kapının arkasında da bir kullanabilecekleri bir tuvaletimiz mevcut. Kapılar lake olarak yapılmış. Hemen buraya ben geçmek istiyorum salona geçmeden önce. Güzel böyle bir kullanımlı bir depo alanı var. Şöyle elektrik süpürgeniz olur, viladalarınız olur. Bunları içine bırakmanız için gayet güzel bir görüntü yapılmış. Burada Erkam petek sistemi var. Yerden ısıtma yok. Toplamda dediğimiz gibi evimiz 3+1 50 metrekare oturuyor tabanda. Tam 50 metrekare kullanımı var. Buradan da yavaş yavaş ada şeklinde bir mutfağımız var. Onu da gösterelim. Burada üçlü ankastre setimiz var. Fırınımız, ocağımız ve davlumbazı zaten sen şuradan gösterebilirsin Erkam. Evet. Şu şekilde ben de gösterebilirim. Davlumbazımız mevcut. Ürünlerin hepsi lake görüntülü. Hatta bu renk fuşya pembesiyle gri tonunu değiştiriyor değil mi Erkam? Değişik bir renk. Hatta şeylerle de uymuş. Şuradan göstermek istiyorum.
Pimapenlerle de uyumuş, rengi de uyumuş. Evin renk kontrastı da uyumuş. Dediğimiz gibi 50 metrekare kullanım alanı var. Verandaya çıktığımızda benim size anlatmak istediğim buydu. Buradan yine aynı şekilde bir kırma camla kapattığınızda burada ufak da olsa bir kış bahçesi veya bir masanızı atabilirsiniz. Ama ön taraf derseniz orası daha da büyük. Daha da güzel bir metrekaresi var oranın. Evin üst katına çıkmadan önce ben burayı detaylı olarak anlatmak istiyorum. 50 metrekare tabanda şurada uydu sistemleri yapılmış. İsterseniz buraya ada şeklinde bir mutfak veya buraya bir masa koyabilirsiniz. Kullanım açısından söylüyorum. Çünkü tezgahla masa arasında bir fark olur. Buraya sandalyeler koyulup sadece buradan giriş çıkış yapılabilir ki alanı doğru kullanmak adına. Burada TV ünitemiz, internetlerimiz, her şeyimiz mevcut. Karşı tarafta da klima tesisatlarımız mevcut. Merdiven altı ve buradan yukarıya doğru yavaş yavaş çıkalım Erkan. Evet Erkan, tekrardan merhabalar. Buraya güzel bir duvar kağıdı seçilmiş. Normal beyazla gri tonunda böyle de bir ışıklandırma yapılmış. Akşamları gayet güzel bir görüntü olur. Beyaz mermer seçimi yapılmış burada. Gri de antrasit ve şu şekilde açık gri demir ferfojeler kullanılmış. Ben en başta en arka odadan başlamak istiyorum. Burada ufak da olsa şöyle göstereyim. 2 metrekarelik bir balkonumuz var. Aslında denizi görüyoruz ama denize çok yakın olduğumuz için zaten şu çamların önü deniz Erkan. Ben 900 metre diyorum ama normalde ölçtüğümüzde kuş bakışı 700 metre çıkıyor. Ama yürüyerek onu 900'e falan çıkartıyoruz diye hesaplıyorum. Fazlasını söylüyorum ki mahcup olmayalım. Buraya yatak başlığımızı koyduğumuzda gayet güzel, ferah bir dolap alanı var. TV ünitesi burada da bütün hepsi yapılmış. Ve elektrikli panjur var evimizde. Zaten panjuru saymamıştık ama Erkan. Burada Vitran'ın ürünleri kullanılmış. Gömme rezervuarlar. Şöyle gösterebilirsin hepsi. ECA'nın ürünleri ve duşlama sistemleri. Evet. Buradan diğer odamıza geçelim. Diğer odamız bu şekilde. Biraz ufak. Ölçülü 8,5 metrekare burası. Erkan, bir çocuk odası kullanılabilir. Hatta bu çeşme Alaçatı konsepti ürünler kullanıldı. Burada elektrikli panjur yok ışıklandırma açısından. Yani diğer emsallerine göre birazcık daha ufak oda. Burada da bir ortak banyo tuvaletimiz var. Ve şurada Erkan, sen içeri doğru gel, kapıyı kapatacağım. Evet. Şurada göstermek istiyorum sana. Evet, daha bitmedi. Burada elektrikli kurutma sistemi ve çamaşır makinemizi koymamız adına orada bir alan yerleştirilmiş ve dediğimiz gibi her tarafta duvar kağıtları yapılmış ki biliyorsun bunlar sudan etkilenmeyen yeni çıkan duvar kağıtları gayet de güzel ve şık gösteriyor baktığında. Şöyle göstermeni istiyorum, ben ışıklandırmalarını da açtım. Evet. Burada da Daha büyük odamız mevcut. Burası da 14 metrekare. Yine aynı şekilde dolap yapılabilecek bir alan ve yatak başlıkları. Buradan da ön bahçemize bakıyoruz. Ve Fransız balkon var. Erkam sen böyle etrafı şu şekilde çekebilirsin. Orada da havuzumuz var. Şimdi havuz başına gidelim Erkam seninle beraber. Havuz başını tanıtalım. Finali de orada yapalım diyorum. Ne dersin? Okey. Çıkalım gidelim. Evet, havuzumuza Erkam'la beraber geldik. Savaklı bir sistem var burada. Şimdi burada ortak kullanabileceğimiz bir havuzumuz. Ayrıca demiştim 4 tane daha arkada bulunan, zaten Erkan drone görüntüleriyle gösteriyor. Özel havuzlu villamız var. Satılık olarak ne firmanın elinde ne de bir başka yerde satılığımız yok. Köşe konumlu bir tane bizde var burada satılığımız. Ortak havuzumuz ve iki tane de villaların arasında gezerken görebileceğiniz, şuradan Erkam onu da gösterebiliriz. Şöyle süs havuzlarımız var. Villaların arasında gezme açısından öyle bir görüntü sağlıyor. Dediğim gibi detaylı bütün altyapı ile ilgili bütün her şeyi anlattık. Evimize sormak istediğiniz bir soru olursa bizim telefonumuz her zaman için açık. Erkam'la beraber servis verebiliriz size. Böyle güzel yerleri tanıtmak için bol bol zaman ayırıyoruz size diye düşünüyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Böyle bir villaya sahip olmak isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Erkam'ın katkısı çok büyük. Eline koluna sağlık diyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Selamlar. Bay bay.